Bir tane.
Sabıkalı olanlar kadrosuna buyursunlar.
Hocam bizim bir arkadaşın sorusu varmış.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Önemliyse çıkalım hocam.
Ha, yok, yok. Konuşma yok ama konuşsam şeyde, indoor'da gözlükle konuşuyorum, evet. Outdoor'da problem oluyor.
O zaman bir deneyelim mi hocam?
Tabii tabii, buyursunlar. Olanlar kadro. Ameliyatta çok güzel oluyor işlem yaparken.
Herkes duyuyor.
Duysunlar, ne olacak?
Şimdi mesela gözlükten mi cevap vereceksiniz?
Oo. Onu daha açmadım.
Ha, gözlükten vermeniz lazım cevabı.
Onu daha açmadım. Şeyi var. E, cevap ver var. Alo.
Ha, tam yok, ben sizi telefondan duyuyorum hocam.
Dur.
Alo merhaba.
Merhaba. Ne haber?
İyi hocam. Oo hocam.
Oo, beğendin mi?
Teknolojiye
Hocam buraya kadar
Nasıl?
bak ya.
geldi sesi.
Size geliyor mu? Tamam. Ya ameliyathanede güzel oluyor şeyde. E, telefonu anestezi tarafına teslim ediyorsun. Bir yandan etrafı duyman lazım. Ameliyat yapıyorsun. Bir yandan da görüşmen gerekiyor. Hemşire hanımlar arıyor. Şöyle oldu, ne yapalım? İlaç milaç.
Nasıl yani hocam? Şimdi biz orada ameliyat masasında yatarken siz başımıza telefonla mı?
Evet tabii ki. Çok sık olur.
İyi. Öpüyorum hocam o zaman.
Hadi hocam görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi bay.
Hoşça kalın hocam. Bay bay.
Hadi bay, görüşürüz. Ha? İyi mi görünüyor? Nasıl görünüyor? Çıldırmış gibi mi görünüyor?
Fazla teknolojik.
Gayet güzel.
<laughs> Öyle olacak canım. Her yer, her yer Bluetooth olmuş durumda yani.
O zaman soruyoruz hocam.
Sor. Gelmedi soru.
Soracak.
Soramayacağım.
Arkadaşımın sorusu.
Sen işte.
O ben miyim?
Peki. <laughs>
<laughs> Tanıdığımız bir arkadaş. Sormazsanız valla workout yapacağım. Hadi yapayım mı şunu?
Hocam beş dakikada evde karın.
Evet. Karın çalışmanız lazım. Borçluysanız acayip karın çalışmanız lazım. Workout şeyi vereyim ya listesi borçlulara. Çok iyi squat ve şey yapmanız. Squat, lunge, ee, karın. Yes.
Hocam şimdi teknoloji konuşmuşken bu yapay zeka genel cerrahlığı bitirir mi?
Triceps. Hı, buyur. Genel cerrahlığı mı? Ya yapay zeka ile alakalı biraz garip garip şeyler var. Bir bakıyorum çok iyi görünüyor, bir bakıyorum yok bundan olmaz gibi geliyor da. Genel cerrahlığı bitirmek bilmiyorum ya. Biraz zor. Bir tane hocam vardı Aycan'ın. Çok severim. Bir tane hocam. Ya bu bilgisayar ve teknoloji işleri evet doktorluğu şey yapabilir ama en son cerrahlık gidecek. Yani e, böyle özellikle de cerrahlıktan da en en son travma cerrahlığı şey yapılabilir. Çünkü travmada garip yani şey çok normal dışı şeyler olduğu için hani o an hızlı karar bilmem ne vesaire vesaire. Bazen karar çok kolay olabilir, bazen zor olabilir. Sıralaması olabilir. Yönetimi en zorlu ve insan şeyi gerektiren, muçu muçusu gerektiren, muçu muçusu gerektiren travma cerrahisi.
Hocam bir de unuttunuz.
Nedir?
Bence cerrahlık ikinci sırada, birinci sırada kuaförlüğü bitiremez hocam.
Kuaförlük zor abi. Nasıl yapacaklar makineyle?
Yapay zeka nasıl kesecek?
Oo. Oo. Aslında muhabbet edebilir öyle ya.
Yani hayır, muhabbeti geçtik. Saçı nasıl kesecek?
Keser ya.
Hocam siz kuaföre muhabbete mi gidiyorsunuz?
Keser be. Ne? Ulan cerrah, cerrahi diyoruz, sen saç diyorsun.
Hocam yapay zeka mideyi keser ama saçı benim istediğim gibi kesemez.
Abicim Allah. Vay yavrum.
O berberin bir kendi tarzı var ya. Hani ben ne dersem diyeyim kendi kafasına göre keser. Onu yapay zeka yapamaz hocam.
Bilemedim. Bilemedim.
Neden? Bir tane makine geliştirirsin, içine
Benziyor aslında biliyor musun?
Var.
üflersin.
Geliştirildi zaten ama kesemiyor.
Vardır.
Yamuk yumuk şimdi kafa şekli, şu şekli, bu şekli var.
Vardır. Ciddi misin? Onu algılar ama düzeltirler.
Yamuk yumuk kesiyor hocam.
Kesebilmeyi geçtikten sonrasını geliştirmesi çok hızlı yaparlar abi.
Ya hayır hocam, burayı kesmiş, bura kalmış mesela.
E tamam yaparlar ama.
E, yapay zeka mideyi de keser.
E, kesebilir, evet, kesebilir, kesebilir. Ama tabii tabii benim aklımda dönenler biraz daha böyle bir sürü bir şey dönüyor. Olabilir.
Ha tabii anlık bir endikasyon mendikasyon olursa mavi ekran.
Olmaz diyemem yani. Evet. Endikasyon mendikasyon daha kolay ki. <laughs> Hayır, endikasyon mendikasyon daha kolay. O, e, o algoritma takip etmesi bilgisayarın çok kolay.
Hayır, mideyi keserken kanama oldu.
Yapar. Yine müdahale ettirtebilirler ya.
Neden dolayı oldu? Ne için oldu?
Ha işte mesela o tarz şeyler. Evet, evet, evet. O tarz şeyler. O yüzden cerrahiye var. Ama gider mi? Gidebilir. Belli olmaz.
Mesela apandisit ameliyatını siz yapay zekaya yaptırtır mısınız? Yatar mısınız?
Yok abicim, deli misin? Ben şu an hayatta yatmam ya. İleride çok gelişir, çalışmaları yapılır, çok başarılıdır. İnsan en az insan kadar başarılıdır. O zaman yapılır.
Tamam, gelişti.
Okey.
Robotların hani seçim hakkı ya cerraha ya robota.
Aha.
Hangisine?
Aynı mı şeyler? Yüzdeler aynı mı?
Bilemeyiz.
Abicim bana bilmiyorsan niye ben makine yaşıyor olayım yani?
Hocam makine sonuçta.
E diğeri de insan sonuçta.
Makine ne alakası var? Ee, öbürü insan yani yüzyıllardır öyle titresin.
E, eli titreyebilir, o an bir şey olabilir.
Olur. Tamam, toparlar sonra. Zaten öyle oluyor. Cerrahi budur. Problem çıkar, toparlar. Problem çıkar, toparlar.
Ben robotun altına yatmam hocam.
Vallahi şu an olmaz ama yapılır, çalışması yapılır. Yüzdeleri benzer çıkar bir insanla, o zaman tartışılır.
O zaman cerrahlar dışarıda hava atamayacak hocam.
<laughs> Yani evet, o zaman biraz e, havamız inebilir. Doğru. Onu istemem ama daha çok var o işte. Çok çok.
Siz emekli olduktan sonra.
Ben şeyi merak ediyorum ya asıl. E, yer çekimsiz ortamda ameliyatlar nasıl olacak onu merak ediyorum.
Niye hocam?
Niye?
altı ay gidilecek Mars'a, zarta zurta bilmem ne. Ameliyat gerekecek.
Kim gidiyor hocam Mars'a?
Gidilecek.
Hocam en son o durumda biz gidebileceğimiz için bizim için sorun yok.
E, şimdi orada ameliyat olursa nasıl olacak hasta, onu çok merak ediyorum.
Haberi kimden aldınız hocam? Yusuf Güney'den mi?
<laughs> Yok.
iki bin yirmi beşte uzaylılar gelecek falan diyordu.
Elon Musk. Yok yok, olacak abicim yani şeyde, yer çekimsiz ortamda insan evladı hasta olacak, ameliyat gerekecek mesela.
E tamam da hocam bağlıyorlar sonuçta. NASA boşuna mı gidiyor o kadar yıl?
Bağlıyor da bağırsaklar o sırada ne yapıyor? Bağırsağı da mı bağlayacak?
O. Hocam orada da yapmayı versinler ameliyatı.
Bacağını bağla, tamam. Bağırsakla böyle. Yer çekimsiz ortamda nasıl yapıyor onu merak ediyorum. Elon Musk'a şey ben şey atmıştım biliyor musun? D M atmıştım.
Peki.
Hocam mesela öyle bir teklif geldi.
Hemen uçarım. Of.
Hadi Doktor Utku gel bizle Mars'a geliyorsun falan.
Of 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 uçarım. Ya Mars'a gitmem şimdi. Kız, kızımla Kızımla konuşmam lazım.
Nereye gidersin hocam? Satürn olsa gider.
Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, ama şey çalışmalarında kesin çok iyi iş çıkartırım. Ya böyle yer çekimsiz ortamda ameliyat nasıl yapılır? Onun çalışmasının yapılması gerekiyor. Şu anda öyle bir şey yok ama o işlerde kesin çok iyi iş çıkartırım.
Peki hocam yerçekimsiz ortamda cilt sarkar mı?
Şimdi aşağı doğru sarkmaz. Bu okey. Ee, <laughs> hayır, sarkacağı bir çekim olmadığı için o yüzden nasıl görünür acaba?
Yukarı doğru mu sark?
Ee, yine tabii ki boş ve şey böyle sevimsiz bir his olur gerçekten de böyle aşağı doğru o görüntü olmaz. Olmaması lazım. Nasıl olur acaba ya?
Bir, bir D M daha atar mısınız hocam Elon Musk'a?
İyi soru. Tamam, evet, Elon Musk'a atayım. Ee, deri sarkması olan insanları gönderirsen bir merak ediyoruz gibi bir şey. Onların da astronot olması biraz zor.
Hocam sarkmış olan sarkmış zaten. Sarkmayanı gönderip de bak.
Sarkmayanı gönderince ne olacak? Orada mı sarkması? Orada kilo verme. Yeni ameliyat edelim hastaları, gönderelim. Böyle altı
Hocam niye
Hocam siz şu an
ay kilo.
ameliyat ediyoruz?
bambaşka.
Nasıl ki kilo vereceğim?
Şu an bana bir bakın hocam.
Bakıyorum.
Tamam mı?
Ha?
Ben yirmi yıl sonra yüzüm aşağı doğru sarkacak.
Evet.
Yaşlılık hocam.
Ha sen yaşlılıkla alakalı.
Heh.
Ulan abicim obezite cerrahına soruyorsun sonra.
Cerrahi olarak bakmayın.
<laughs> Ben obezite sonrasını algılıyorum tabii ki.
Yok yok hocam.
Yok hayır, öyle öyle inmez.
Dümdüz durur.
Ha dümdüz durur ya. Kalitesi falan belli olur tabii ki de. Bunun, bunun var mıdır ya çalışması? Olabilir.
Ya ayda daha yine ayda da bir yer çekimi var ya.
Bilmiyorum, olabilir. Aha, daha düşük. Böyle sarkmayacak tabii ki abi, bu şey yer çekimiyle alakalı.
Dünyada altıda biri kadar falan tabii.
Tabii yaşlanmaya bağlı, kolajeninin kalitesinin düşmesine bağlı, aynı yer çekiminde daha fazla falan filan. Ama az olur tabii ki.
Yani işin özü hocam, robotlar cerrahlığı bitirecek.
Bitirebilir. Bitirecek diyemiyorum. Bitirecek diyemiyorum. Bitirebilir. En sonunda travma cerrahisini bitirirler. Ee, bitirebilir abi. Çok garip.
Hocam en önce o zaman sizi mi bitirecekler? Genel ya.
Dahili cerrahlar arasında yok, hepsinden bahsediyorum. Bütün cerrahilerin travması var.
Ama önce siz mi yani genel?
Ya hayır abiciğim. <laughs> Olur mu canım? Böyle en çok genel cerrahi bakıyor bütün, yani majör travma ilk genel cerrahiden başlıyor yani.
Tamam hocam, sizsiniz.
En son bizden bir tane. En son bizde bizde okey çıkarsa yapılır yani.
Tamam.
Sizsiniz hocam.
Biz en çok sizi seviyoruz hocam.
Genel cerrahi yani.
Maşallah hocam.
Eyvallah.
Utanmasam elinizi öpeceğim kalkıp hocam vallahi.
<laughs> Estağfurullah.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah. Yaşlı gösteriyor, istemiyorum.
O zaman öptüm.
Ne yapıyoruz? Hadi görüşürüz. Kapatma mı bulmamız lazım bizim? Likelayın falan öyle yapacağız mı öyle şeyler?
Bay bay.
Hadi bye, görüşürüz.